Merhaba arkadaşlar. Son dakika haberine göre İçişleri Bakanlığı tarafından 81 kente gönderilen yeni genelge ile alınan kısıtlama kararları duyuruldu. Alınan kararlara uymayan vatandaşlar ve işletmelerle ilgili adli işlem başlatılacağını da açıkladı. Videomuza hemen geçeceğiz. Geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. İçişleri Covid-19 salgın yönetimi ve çalışma rehberi başlıklı yeni bir genelge yayımladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplanan Cumhurbaşkanı kabinesinde alınan kararlar İçişleri Bakanlığı tarafından 81 ile gönderildi. O kararlar şunlar. 1. Vatandaşların kalabalık şekilde bulunabildiği pazar yeri, market, otogar, toplu ulaşım aracı, cadde, sokak, park ve bahçeler, alışveriş merkezleri gibi yerlerde yoğunlaşmamasının sağlanması, bu doğrultuda önümüzdeki 10 günlük süreçte konu bazlı denetimler her il kendine uygun şekilde planlama ile yapacağını açıklandı. Ve mesai saatleri en önemlisi de bu, en önemli konulardan biri de buydu, mesai saatleri oldu. İkincisi şu, 26.08.2020 tarih ve 2020 11 sayılı Cumhurbaşkanlığı Genelgesi doğrultusunda başta kamu kurum ve kuruluşlar olmak üzere tüm özel sektör, parantez içerisinde söylüyorum sanayi tesisleri de dahil kuruluşlarından uzaktan veya dönüşümlü çalışma gibi esnek çalışma yöntemlerinden azami düzeyde faydalanılmasının sağlanması, ayrıca kamu kurum ve kuruluşlar ile özel sektör kuruluşlarının çalışma koşulları göz önünde bulundurulmak suretiyle il genelinde mesai saatlerine başlama ve bitiş dönemlerinde il pandemi kurullarına değerlendirilecek il geneli için bir planlamaya gidilmesi, mesai vardiya başlangıç saatlerini sabah 6'dan itibaren kademeli olarak başlatılarak ara dinlenmesi dahil olmak üzere şöyle: sabah 6'da işe başlayan biri 3'te işten çıkması gerekecek. 6.30'da başlayan birinin 15.30'da çıkması gerekecek. Sabah 7'de başlayan birinin 16.00'da işten çıkması gerekecek. Sabah 7.30'da işe başlayan birinin 16.30'da çıkması gerekecek. Sabah 8'de işe başlayan birinin ise 17.00'da, sabah 8.30'da başlayanın ise 17.30'da, sabah 09'da başlayanın ise 18.00'da vardiya uygulamalarına geçilmesine karar verilecek. Arkadaşlar bugünden itibaren uygulamaya geçen tedbirler uymayan vatandaşlar ve işletmelerle ilgili idari para cezası uygulanacak. Ve diğer bir yasakta aşağıdaki iş yerlerinin en geç 10'da kapanmalarının sağlanması dedi. O aşağıdaki iş yerleri şunlar: evlere paket servis ve genel şeklinde uygulamalarla hariç olmak üzere lokanta, restoran, pastane, kafe, kafeterya gibi yeme içme yerleri, içkili içkisiz ayrımı olmaksızın kahvehane, kıraathane ve çay ocakları, berber, kuaför ve güzellik merkezleri gibi nikah, düğün salonu, halı sahalar ve spor salonları, internet kafe, salonlar ve elektronik oyun yerleri, bilardo salonları ve luna parklar, tiyatro, sinema ve konser salonları, yüzme havuzu, hamam, kaplıca, sauna ve birçok yer bu şekilde saat 22.00'da kapatmak zorunda kalacak. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.